Hani Allah Resulü ashab-ı kiramına diyor ya, müflis kimdir biliyor musunuz? Tabi ashab-ı kiram ile müflis, dinarı ve dirhemi, altını, gümüşü, parası, maddi varlığı olmayan kişidir. Allah Resulü diyor ki, müflis benim ümmetimde o değildir. Benim ümmetimin müflisi dünyada namaz kılmış, oruçlarını da hiç kaçırmamış, zekatını da hesaplamış, her sene vermiş, haccını da eda etmiş, fazladan ibadetler de yapmış ama heybe dolu. Hani bankadaki hesap gibi banka hesapları dolu ama borçlar çok, borçlar. Kul hakkı yemiş, haksızlık etmiş, ona vurmuş, buna vurmuş. Dağıttı dağıtacağını, bitti. Sevap kalmadı. Kıldığı namazları tüketti, tuttuğu oruçları tüketti, verdiği zekatları tüketti, bir şey kalmadı. Ama alacaklar kapıda bitmedi. Al onların günahlarından bunun üzerine yükle bu sefer. İşte iflas eden budur. Gerçek müflis dünyada parasını kaybeden değil, ahirette iyiliklerini kaybedendir. Gerçek müflis dünyada topladığı halde kıymetini bilmeyip saçıp savurandır. Dolayısıyla müflis olmamaya büyük gayret edeceğiz. Ramazan.